<laughs> Ben düzgün ben bana. Bu benim herhalde bugünkü dördüncü videom. Gerçi bir tane videoyu sildiğim için üçüncü video olarak. WinRAR nasıl kurulur? Evet, hakikaten bu. Şimdi WinRAR gezginler yazıyoruz. <laughs> Evet, hakikaten bunu yapacağım çünkü isteyenler vardı. Tabi bana özelden yazanlar. WinRAR indir gezginler. Hemen buraya giriyoruz. Burada 32 bit olanlar 32 bit, 64 bit olanlar 64 bit. 5.91. Benimki 64 bit. Buraya yönlendiriyor. Buradan çıkın. Bakın indirilemiyor diyor ya. Sakla diyeceksiniz. Virüs tehlikesi falan yok. Sakla. Tamamdır. Hemen indirelim. Kurulumu yapalım. Yapalım. Bir dakika. Bir dakika olmadı. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Şöyle bir dakika, bir daha indirelim. Ha, bir dakika. Az önce olmadı. Ha. Çalıştır diyelim. Ha, oldu. Çalıştır <laughs> demem lazımmış. WinRAR Archiver. Evet diyeceksiniz. Evet, kabul edeceksiniz. Yükle. Bunlar önemli değil. Direkt tamam deyin. Bunların hiçbirine bakmayın hiçbir şekilde. Bitti. Bu kadar. Gördüğünüz gibi WinRAR burada. Hatta bunu isterseniz masa üstüne atabilirsiniz. Ben bunu görev çubuğuna atacağım. Gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hop, hemen durduruyorum. WinRAR'ın ne işe yaradığını söylemeyi unuttum. Şimdi internetten genellikle dosya indirirken falan, tamam mı? Atıyorum bu RAR klasörü olarak yaparlar genellikle. Buraya işte atıyorum oyununuza mod mu yükleyeceksiniz? Hop, WinRAR'dan atıyorum. İşte atıyorum ya da benim mesela bir tane crackli sistem var. Hani crackli oyun indirme programı var ama onu 3 Gamers'tan Batuhan tanıtacak. Ha, tabii 3 Gamers demişken onların da kanalına abone olmayı unutmayın. Sizden ben onu tanıtamam şu anlık. İşte burada benim şu ana kadar kurduklarım var. Devil May Cry bölümleri burada montajlanmış şekilde bekliyor. Ki Movavi sağ olsun artık Devil May Cry bölümlerini daha hızlı editleyip atabileceğim. Burada Half-Life 2'miz var. Spider-Man'imiz, Devil May Cry 3'ümüz. Neyse, bunlar önemli değil. Dediğim gibi WinRAR'dan bir şey indirerek hani buraya aktarabilirsiniz. Evet, bay bay. Gerçekten bay bay. <laughs>